Erdoğan'ın Afrika gezisi kimlere, kimlerin hizmetkarı olduğunu haykırıyor. Obama. Selam söyle babama. A K P'li babama. <laughs> Evet. Lucifer benim oğlum. Çocuk mu kandırıyorsun? Mehdi oluyor. Parandaki adam. İdiot. Lucifer benim. Erdoğan'la yaptıkları şu. Anlatayım arkadaşlar. Erdoğan'ı anlaşmışlar. Türkiye'yi satın almışlar. Medyayı susturmuşlar. Ve Türk halkına bölünmedik diye şu an cinnet geçirtiyorlar. Aç bırakıyorlar. C H P seçtik diye. Seçtiniz diye. Ya da. Evet. C H P direnişe geçmenin bedeli bu. Açlık oyunlarını yapan anlatmıştım A K P. Ee, Amerika ve A K P. Bu şu A K P. Yani şu anda Afrika'da geziyorsa Obama için geziyor. Seni benim için gezmiyor. Seni beni takmıyor ki adam. O Amerikan hizmetkarı. Ama Süfyan, Süfyan o ne Mehdi'si? Mehdi benim. Oyuna geliyorsun. Tam Türk. Gerçek Mehdi benim, ben. Böyle arada hatırlatmalar yapacağım, kısa videolar düşünüyorum ama ama limit koyuyorlar işte, o yüzden çok da kısa yapamıyorum. Ee, günlük limiti açtım falan diyor. O yüzden biraz uzatabilirim. Ee, özetlersek. Erdoğan ben değil. Barzani de ben değil. Kürt Barzani'yi ben sanmış. Türk de Erdoğan'ı. Yanlış yoldalar ikisi de. Biri Irak'ı sömürüyor, öbürü Türkiye'yi. Gerçek bu. Gerçek Mehdi benim. Hemen kurtulun onlardan. Ben bir ümit işte, ben de birleşim falan dedim ama tanıyamıyor, tanıyamıyor kimse, tanıyamıyor beni. Evet. Çok Mehdi anlatılmış ya. Onlar herhalde, ne bileyim. Muhammed'in anlattığı benim. Ama anlamıyorum. <laughs> Trajikomik biraz. Hmm. <clears throat> Yani ben de uyarayım da. Kısa kısa videolar atayım, fazla uzatmayayım ya. Erdoğan ben değil. Şu anda Obama için, Amerikan halkı için geziyor. Afrika'da senin benim için gezmiyor. Seni beni cinnete sürükleyen, intihara sürükleyen adamlara hizmet ediyor yani. Süfyan olmuş yani, değil mi? Deccal'in Amerika olduğunu bilmiyordu herhalde. Eh, ne diyeyim? Biz uyarıyoruz işte. Deccal Amerika diyoruz.
Yani sömürür diyoruz. Her şeyin satın altı, sigaram bile iki kere iki oldu. iki iki, yirmi iki oldu. Yani yirmi bir buçuk, yirmi iki neyse. Öyle. Niye satıldı? Anlatmıştım niye. Hani konuları tekrarlamayayım. Bu kadar. <clears throat> Millet kızını balkona atıyor. Bizimki Amerika için koşturuyor. Yani resmen Türkiye'nin içinde yeni bir Türkiye, üstüne yeni bir Türkiye kurmuşlar. Obama'ya bağlı. Onu bilin de görün, uyanın. Gerçek Mehdi benim, destek olmayın. Ülkenizi özgür ve bağımsız yapın. Ha, özellikle Amerika'dan uzak durun ve Haçlı'dan da. Çünkü Haçlı lanet var, tamam mı? Çok uzatmayayım. Mehdi'niz burada. Tanıyabilen takılsın, tanıyamayana. Güle güle. Artık gözünü cehennemde açarsın. Gerçek Mehdi bendim canım. Heh. Sen bilirsin. Tercih senin. Bence uyarıcıyım. Evet. Tamam, çok uzatmayayım. Bir şey daha mı var? Bir şey unuttum mu? Bir dakika. Duyabiliyor musun? Benim, bizim, e, benim benden Asterix var ya, Asterix. <laughs> Onun şarkısı şey. Paralel Universo mu öyle bir şeydi. Güzel yapmış. Dans eden, helak eden biri. Daha helak olmana vesile olacak biri. Çünkü uyarıcıyım. Erdoğan ben değil diyorum sana. Yine de Erdoğan dersin. Ya bir Yunan bombardımanında ya da bir afette. Helak olursun. Dans eden, helak eden. Niye diyorlar anladın mı Hindular? Shiva diyorlar ona, evet. Doğru. Dans evet, bayağı hareketsiz kalmışım. Dans etmem gerekiyor. Tamam ya, on beş dakika yapalım o zaman. Az ses vereyim. İşte dans edin, hareket edin. Hayata tutunun. Ee, Erdoğan'a rağmen yaşayabilirsin. Tek Tanrı'yı yanına alırsan. Yani özetlersek ee, Haçlı Erdoğan'la Türkiye'yi esir almış, sömürüyor. Barzani de Irak'ı sömürüyor.
O neden böyle oluyor? Çünkü bu arkadaşlar yolunu şaşırmış, Deccal'le ortak olmuş. <laughs> Deccal Amerika'dır. Ben de gerçek Mehdi. Her şeyi görebilen göz ben de bütün bunları nasıl bilebiliyorum sandın. Lucifer benim işte. Gerçek Lucifer Mehdi olandır. <clears throat> Şeytan falan değilim. Palavra o. Zodyan Lucifer bu arada. İsmim değil aslında. Yanlış biliyorlar. Zodyan Lucifer. Terazi bu ayım. Niye kızları bu kadar beğeniyorum sandın? Üf usta bak falan. <laughs> Evet. Teraziyim ondan. Bilen bilir. Ee, birçok kızcağızı rahatsız ettim. <laughs> Instagram'da belki denk gelirsin. <laughs> Üf usta bak falan. <laughs> Evet biraz da <laughs> Lucifer model bir Mehdi'yim. Ee, çok şehvet var, ne yapayım arkadaşım. Yaratılış aşırı şehvetli bir alimim. Kıyamet alimi. Doom Priest mi ne diyeceğim? Doom Priest diyorlar galiba şey. Bak severler falan. Ne diyen de var, evet. Ya kıyamet yaklaşıyor işte. Hatta hatırlatıyor sana, işaretleyeyim diyorum. Omen benim. <laughs> Lucifer aynı kişi. <clears throat> Yani dansını yine et ama tek tanrıyı hatırla. Birkaç saygını göster. Rükû et şöyle ya da secde et. Ee, nasıl oluyor? Öne, öne doğru eğil. Yani yerleri öpmüyorsun ki, secde o değil ki. O pagan secdesi, Budistlerin secdesi o. Yerleri öpmüyorsun, domalmıyorsun. Diz üstüne çöküp öne doğru eğiliyorsun abi. yirmi derece falan. Şöyle yaparsın. Ya da şöyle ellerini böyle avucunu şey baldırına koyup böyle diz, dizine koyup eğilebilirsin. Sahibin o. Yaratıcın. Tek tanrı var ve başka rakibi de yok. Sadece kendisi tanrı. Başka bir tanrı yok. Ama neyse. Tamam. Ee, ha ne, neden böyle diyorum? Tanrılar uyduranlara uydurduğunuz tanrılarla beraber girin bakalım ateşe denecek çünkü. O yüzden uyarıyorum. Sakın böyle yıldırım tanrısı, ateş tanrısı falan bir şeylere tenezzül etmeyin. Hepsi masal. Deccal'de yani önünüzdeki alette çok görüyorsunuz biliyorum. Zeus, Zeus, Apollon falan filan. Hepsi masal. <clears throat> Gerçek tanrı görünmezdir.
Göremezsin. <laughs> Yani patlarsın. Paramparça olursun. Dağlar dayanamıyor. Öyle söyleyeyim. Onun yapısı farklı. Erkek ya da kadın değil. Farklı bir yapıda. Olağanüstü. Evet. Yani gördün mü bittin. Seni farklı bir yaratılışta yarat, yaratacağı zaman göreceksin. Bu insan haline, çamurdan, balçıktan haline göremezsin. İkinci hayatında göreceksin, tamam mı? Hı. Eğer iman edersen, onu hissedersen, ikna olursan, Mehdi'ye ikna olursan, Mehdi'ye iman ettim dersen görürsün. Evet, son Mehdi, kalan son Mehdi benim. Evet. Savaşçı biri değilim. Hırgür bekleme. Önce uyarırım. Sonra dansımı ederim. Şiva da benim, unutma. Niye Şiva diyorlar, anladın mı? <laughs> Bir uyarıcıyım ondan. Dans severim, müzik severim. Ne var? Sağlık için. Ben mıhlandım kaldım, gebereceğim arkadaşım. Mecburen biraz müziği açıyorum. Sağ olsun Asterix. Asterix aslında. <laughs> Güzel müzik yapmış. Universo Paralelo. Sağ olsun. Müslüman olsun İnşallah. Rabbim aksini dilemedikçe. Ee, güzel bir iş yapmış. Evet. İnsanları mutlu ediyor. Dans ettiriyor, hareket ettiriyor. Sağlığını kol- kollamasını sağlıyor. Güzel. Yani çok uzatmıyorum, sıkıcı da olmayalım. Neyse, konumuza yoğunlaşalım biraz. Evet, Erdoğan Barzani Amerikan projesi. Artık yirmi sene sonra anla, anlayın artık ha. Bak iki lira sigara yirmi iki lira oldu. iki lira iki yirmi iki oldu. <laughs> Matematiği değiştirdi adam. <laughs> yirmi senede yirmi lira arttı. <laughs> iki liralık sigara yirmi iki lira oldu. İşte Erdoğan'ın farkı. O Mehdi değil benim. Terk edin. Ben de birleştiklerini sanmıyorum. Bak kendilerini Mehdi sanıyor. Evet evet. <laughs> Ve sizin başınızı yakacaklar, evet. Cehenneme götürecekler. Türkiye ayrı, Kürt ayrı. İşte bunu önlemek için ben burada uyarıyorum. <clears throat> Amerikan'ı izleyen Amerika'nın varacağı yere varır. Ateşi. Bunu da ateşi tadacaklar bu sene içinde kehanete göre. Bir hadislere göre. Bu sene içinde ya da belki biraz üç beş sene sonra, bilmiyorum. Tam kesin konuşamayacağım. Kehanet ışığında. Bu sene helak olabilir Amerika, evet. O yüzden Lucifer'cılara uyar diyoruz işte. Güney'e kaçın diyoruz. Elimden gelince uyarıyorum. Ee, madem beni bekliyorlar. Ee, beni görebilsinler o zaman. <laughs> Sana yanıcı, yoksa yanarlar da onun için. Mahvolacaklar. O Omen diyen kız da öyle, o da gidecek. Benim de Omen kazıttım falan diyordu ya, şarkısı vardı şey, K-Flay.
O da mahvolacak. Black Wave, evet. Karanlık basması her yer. O olacak işte. Küller yapacak. Güneşi kapatacak. Doğru söylüyor kızcağız. Ee, işte onları korumak için Omen, Lucifer ne diyorsan Mehdi ee, uyarıyor işte. Güneye kaç diyor. Eğer olacak yer kayıtlarda belli. Kuzeyi, Amerika'nın kuzeyi ve ortası. Güneye kaçan kurtulur. Tamam mı? <clears throat> Artık Lucifer size uyar. Ya da Omenci. Aynı kişi var. Lucifer Omen aynı kişi. Biri papazın hitap şekli, öbürü satanisti. Evangelisti. Tamam. Yani özetlersek Haçlı ve Yahudi Türkiye'yi mahveden onlar. Erdoğan Barzani'yle bölmeye çalışıyorlar. Kurtulun bence. Kimseyi bulamazsınız. Beni başa geçirin. Atatürk'ün vasiyetiyle. Benim için devredin demiş ya. Sevgili İlkay bu arada hanımefendiden öğrendim. Ee, biliyorsun da. Atatürk vasiyetinde Mehdi çıkınca devredin demiş. O da benim işte Mehdi. Yani şu an Türkiye'nin lideri ben olmalıyım ama tanınamıyorum. <laughs> Bilmiyorum ne olacak böyle. Hikaye pek anlatıldığı gibi değil. Hmm. Şaşalı mutlu olan Mehdiler papazın anlattıkları. Hmm. Erdoğan gibi milyon oldu adam. Ülkesini satarak oldu ama. Bedeli cehennem olacak. <laughs> Onu bilmiyor tabii. Yani. Nesini de tanıyamadı. Ben önceki Mehdi de şaklaban deyip kılıcı tıktı. <laughs> Vay anne. <laughs> Öyle söyleyeyim. Evet. <clears throat> Nerede Barzo? Durumu iyi değil. Deccal'le anlaşmışlar. Amerikan askeri yapmışlar Türk ve Kürdü. Olay bu. Ya uyarayım da yine de devam ederseniz ateşiniz bol olacak çocuklar. Ben sizi uyardım. Uyarıldınız. Halka dörde hoş geldin. Omen oynuyor benim. On, evet. Lucifer aynı kişi. Halka dört devam ediyor. Uyarıldın arkadaşım. Yine de Erdoğan, yine de Amerika dersen Amerika'ya varacağı yere varacaksın. Ateşi. Tercih senin. Hoşçakalın. Bakayım sen süre doluyor. Sonra pan- panikleyeceğiz sonra. Oh bir dakika. Yani gerçek Mehdi benim. Sahtelerime kanmayın. Erdoğan Nostradamus'un anlattığı Mehdi, Muhammed'in anlattığı benim. Ve Amerika Deccal diyorum. E Barzani'ye ne Erdoğan'a güvenme. Çünkü Deccal'le anlaşmıştır. Gerçek Deccal. Peygamberin anlattığı Deccal Amerika oluyor işte. Tamam. Tabii yerinde tercihsin. Mehdi benim, evet. Gerçek Mehdi. Kalan son Mehdi daha doğrusu. Hoşçakalın. Şöyle oluyor.